Günaydın dostlar. Teras Sohbetleri 2. bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle biz sukulent ve kaktüs severlerin yer problemiyle ilgili, artık sığmama problemiyle ilgili minik bir sohbet etmek istiyorum. Belki minicik bir fikir olur. Belki karşılıklı sohbet etmiş ve birazcık da rahatlamış oluruz. Çünkü bu sorun aslında birçok sukulent ve kaktüs severin ortak sorunu dostlar. Çünkü bizler bir tane sukulentle ya da kaktüsle başlıyoruz. Arkasından böyle 3, 5, 10 derken binlerce türe sahip oluyoruz. Bu da bizde maddi sıkıntılar yanında bir de manevi sıkıntılar yaratıyor. Yani artık yerimiz kalmıyor, hiçbir yere sığmıyoruz. Aile bireylerinden tepki almaya başlıyoruz. Yani düşünsenize, her yeri istila etmiş bir <laughs> kaktüs ve sukulent var. Her yeri istila etmişler, evi ele geçirmişler. Bu aile bireyleri için de sıkıntı olmaya başlıyor, tepkiler almaya başlıyorsunuz. Aslında yer sıkıntımız komple baktığımızda maddi ve manevi inanılmaz derecede bize baskı yapıyor, baskı uyguluyor. Bunu nasıl engelleyebiliriz dostlar? Yer sıkıntısı bir kere gerçekten çok büyük bir problem. Bunu engellemek de birçok arkadaşımız için şu an imkansız gibi görünüyor olabilir. Ama şöyle de düşünebiliriz dostlar. Biz bu sevgiden kurtulamayacağız. Yani inanın hiçbir sukulent sever, kaktüs severin bir dönem sonra komple vazgeçtiğini görmedim ben. Yani ben tamam artık vazgeçiyorum, tamamen bırakıyorum dediğini görmedim. Çeşitli sıkıntılar olabilir, hastalık, ekonomik sebepler olabilir ama elindekileriyle yine devam edecektir o kişi. Hiçbir şekilde kurtulamıyorsunuz. Bu yüzden de yer sorunu olan dostlarımızın yapması gereken belki minicik böyle tedbirler olabilir dostlar. Öncelikle sukulent seçimlerinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani nedir? Yeri olan bir arkadaşımız, bahçesi olan bir arkadaşımız her türü sedumları, işte çok hızlı büyüyen, devasal büyüyen her türü her yere dikebilirken, böyle bir imkanı varken sizlerin belki çok yayılan, dağılan ve hızlı büyüyen türleri edinmemeniz gerekiyor. Biraz daha sukulent ve kaktüs seçerken seçici olmanız gerekiyor, dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer seçici olmaya başladıysanız yer sorununuz bir nebze hallolacaktır. Yani hallolmasa bile en azından psikolojik olarak daha rahat edeceksiniz. Çünkü böyle deli gibi uzayan, büyüyen türler bir dönem sonra inanın dostlar her yeri kaplıyor. Onları bir şekilde belki evinizde minik minik satış yaparak ya da bir şekilde eşinize, dostunuza hediye ederek çok azaltmanız, belki de hiç bulundurmamanız gerekiyor. Yer sorunu çok olan dostlarımız seçici olacaklar. Biraz daha dikkatli şekilde türler alacaklar. Belki sadece Kaktüs büyütecekler. Yani çünkü kaktüsler daha az yer kaplıyor ve sukulentler her yeri istila ettiği için kaktüs almaları daha doğru olabilir. Ya da bazı tanıdığım arkadaşlarım var. Yer sorunları var. Balkonları çok küçük. Onlar sadece işte özel türlere yöneliyorlar. Hani daha az büyüyen türlere yöneliyorlar. Bu da bir çözüm olabilir. Ama siz bunu yapamayacaksanız, yani ben her şeyi deli gibi böyle her yere dikeceğim <laughs> diyorsanız benim gibi <laughs> o zaman kiracıysanız dostlar daha şanslısınız, emin olun. Evinizi değiştirin. Bu sıkıntı ve bu stresle yaşamaktansa evinizi değiştirmeniz, biraz imkanlarınızı zorlamanız daha iyi. Bu birçok arkadaşımız için çok zor. Evet, çeşitli maddi ve manevi problemler olabilir. Ama ya sukulentlerden kurtulacaksınız ya evinizi değiştireceksiniz. Aslında önümüze böyle iki seçenek geliyor. Biz her şartta sukulentleri seçtiğimiz için sizin de dostlar kiracıysanız bence daha şanslısınız. Sukulentlerinizi vazgeçemeyeceğinizi biliyorsunuz zaten onlardan. O yüzden de yerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bir tık kendinizi zorlayarak daha böyle balkonu geniş ya da bahçesi olan, belki terası olan, özellikle çok güzel güneş alan esintili bir yerde kendinize yeni bir ev bulmanız gerekiyor. Ben kiracıların biraz daha şanslı olduğunu düşünüyorum bu anlamda. Çünkü gerçekten daha özgürler ve imkanlarını, durumlarını toparlayıp taşınabiliyorlar. Birçok arkadaşım da benim kiracı olan arkadaşlarım sukulent ve kaktüsleri için yer değiştirdiler. Şu an daha mutlular, daha dikkatli davranıyorlar. En azından biraz daha alanları geniş oldu ve ona göre hareket ediyorlar dostlar. Ama ev sahibiyseniz iş gerçekten çok zorlaşıyor. Çünkü dostlar evi satmak, işte yeni bir yere yerleşmek, yeni ev almak gerçekten birçoğumuz için zaten çok mümkün değil. Bu anlamda da eğer imkanınız varsa tabii ki satarsınız. Çok da güzel bir ev alırsınız. Allah nasip eder. Bu hepimizin de aslında birçok insanın da hayali. Ama satamıyorsanız da dostlar yine ilk şıkka dönüyoruz. Çok seçici olacaksınız. Yani daha istediğiniz özel türlere yönelmek ya da minyatür türlere yönelmek daha doğru ve mantıklı olur. Çünkü çok sıkıntı, çok üzüntü. Bizi ancak biz anlarız. Hani başkaları şu an anlayamaz bizi. Ama yerimiz kalmadığında artık topraklarımızı koyamıyoruz, saksılarımızı koyamıyoruz, rahat çalışamıyoruz. Yani belki balkonunda bir bardak çay içecek yeri olmayan arkadaşlarım var benim. Öyle sıkıştılar bir köşeye. Kendimizi hapsolmuş gibi hissediyoruz. Bu çok kötü bir his. Bu yüzden de dostlar Ev sahipleri biraz daha şanssız. Satabiliyorlarsa satsınlar. Ben kendimden örnek verirsem ev sahibiydim ama Fransız minicik Fransız balkonlarım vardı. Çok küçüktü yerim. Artık sığmıyordum. Sitenin bahçesinde komple bir yer işgal etmiştim. Ve ortak kullanım alanlarında gerçekten bu çok büyük bir sorun oluyor, maddi ve manevi. Bu yüzden de dostlar evimi sattım, imkanlarımı zorladım. Çok da büyük sıkıntılar çekerek çiçeklerimle yeni bir yere taşındım. Bu süreç gerçekten çok zorluydu. Maddi manevi çok zorluydu. Ama bu sevgi adına biz aslında her şeyi yapabilecek güce sahibiz. Bu bizim hobimiz, vazgeçemiyoruz. Öyleyse imkanlarımızı biraz zorlayabiliriz. Yalnız dediğim gibi evinizi satamayacaksınız, taşınacak durumda değilsiniz. Şartlar, aile bireyleri de var tabii ki. Herkes benim kadar şanslı değil belki. O yüzden de dostlar mutlaka seçici olmanız gerekiyor. Seçici davranın. Her şeyi doldurmayın, her şeyi almayın. Daha kendinize uygun türler edinin. Böylece bu sorunu inanın bir nebze çözeceksiniz. En azından kalbiniz daha huzurlu ve ferah olacak. Çünkü yeri olmayan arkadaşlarımızın ben çok büyük üzüntüler yaşadığını bizzat şahit oldum. Hatta bunlardan biri de bir dönem benim. Aynı zamanda yer sorunu, aile bireyleri, çevre baskısı, insanlar, maddi sıkıntılar, bakın başımıza neler geldi. Yani biz bir sukulent kaktüs sevdik diye gerçekten dostlar başımıza her şey geliyor. Yani hani başka biri bunu dinlese diyecek ki yani hani ne anlatıyor acaba diyecek ama eminim siz hepiniz beni anlıyorsunuz. Yani bizim başımıza gelmeyen kalmıyor. Biz sukulent sevdik, kaktüs sevdik diye. O yüzden bu sevgiye başlamadan önce biraz düşünmeniz gerekiyor bence. Daha mantıklı olmanız gerekiyor. Biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Ama bizim gibi tutkunlar bunu hiç önemsemiyor. Alıyoruz, alıyoruz, onu da alıyoruz, bunu da alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Böylece böyle sukulent ve kaktüslerin içinde oturuyoruz sevgiyle. Olsun. Bu çok güzel bir mutluluk. Birçok zorluklarımız var dostlar. Ben İzmir'deyken bir kez bütün saksılarımı sel götürdü. Komple dolu vurdu. İnanın tek bir yapraktan ve daldan tekrar başladım. Çevrede tabii çiçeklerimiz çalınabiliyor ortak alandaysa. Bizim çiçeklerimiz çalınıyor dostlar. Çünkü bunlar maddi ve manevi güzel türler alınıyorlar. Çiçeklerim çalındı. Başıma neler geldi? Her şey oldu. Bir dönem sonra evle ilgilenemiyorsunuz, temizlikle ilgilenemiyorsunuz. Zaten kendinizle hiç ilgilenemiyorsunuz.
Çok fazla sıkıntı ve stres yaratıyor bu hal üzerimizde. Bunu aşabilmek için, bunu aşmanın tek yolu çok fazla pozitif olmak. İnanın hani ya bunu nasıl yapıyorsun sen? İnanın yapabiliriz. Daha pozitif düşünerek, duamızı okuyarak, kendimizi rahatlatarak, biraz daha nazik, kibar olarak aile bireylerine, çevremize karşı da bu sorunu iç dünyamızda çözmemiz gerekiyor. Çünkü yoksa içimizi içimizi yiyor. Benim yerim yok. Benim daha çok sukulent almam lazım. İşte eşim bana kızıyor, çocuğum bana niye aldın dedi gibi bu sorunları kafanızda büyütmek yerine böyle akışına bırakıp aslında çok fazla umursamadan tedbirlerinizi almanız gerekiyor. Aynı zamanda yeri olmayan arkadaşlarımız için bir tavsiyem de hep aranjman kullanmaları. Yani hep bu şekilde aranjmanlar yaparsa, bakın burada bir sürü bitki var bir arada. Bunları tek tek dikse eğer çok fazla yer kaplayacak. Ama aranjman yaparsa dostlar daha az yer kaplayacak. Dediğim gibi yayılan, sarkan türlere, böyle tespihlere, yakut kolyelerine çok girmeyecek. Daha belki kaktüslere, işte leş kaktüslerine yönelebilir. Daha yavaş büyüyen türlere yönelebilir. Böylece aranjman yaparak da bir nebze yer sorununu halledebilir. Ama biz aranjman da yapsak yine sığmıyoruz. O da ayrı bir konu. Fakat hani yine de söyleyeyim istedim. Aranjman herhalde bence şu an yapılabilecek en doğru şey. Ve dostlar, biz bu stresi aşamazsak eğer çiçeklerimiz bir dönem sonra bize artık çok büyük yük olmaya başlar. O yüzden öncelikle hepimiz sorun yaşıyoruz, maddi ve manevi. Bunun tek bir çözüm yolu var. Kendimizi rahatlatmak, kendimize karşı önce iyi davranmak, sonra çevremize karşı pozitif olmak ve sorunlarımızın üstüne gitmek. Yani taşınmamız gerekiyorsa taşınalım. Evi satmamız gerekiyorsa satalım. Aile bireyleri bize çok tepki veriyorsa onları en güzel şekilde iyilikle ikna edelim. Maddi anlamda zorlandıysanız eğer belki minicik evde yetiştirdiğiniz birkaç dalı satarsınız, başka bir tür alırsınız. Ben öyle yapıyorum. Yani küçücük küçücük kendi ürettiklerimden birer dal satıyorum, başka bir dal alıyorum. Bu şekilde çözüm bulabilirsiniz. Aslında biz istersek her çözümü buluruz. Yeter ki inanalım ve isteyelim. Dostlar, Fazla canımızı sıkmadan, kendimizi üzmeden yolumuza devam edelim. Çiçeklerimiz bizim huzur kaynağımız, psikolojik olarak bizi çok rahatlatan bir faktör. Biz onlardan vazgeçemiyoruz. O zaman onlara göre yaşamaya alışmamız gerekiyor. Elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor. Oturarak hiçbir şey yapamazsınız. Yani benim 2 yıldır konuştuğum bir arkadaşım mesela sürekli nasıl taşınacağım, nasıl taşınacağım? Aslında kirada. Ona birçok şey söylüyorum. Yani birazcık işte bu 2 yılda diyorum zaten köşeye bir 5'er 10'ar lira koysaydın taşınırdın diyorum. Doğru söylüyorsun diyor. Biraz bence zorlamak gerekiyor. İmkanları zorlamak gerekiyor. Başka hiçbir çaresi yok dostlar. Evet dostlar, umarım sıkmamışımdır ve belki minicik bir fikir vermişimdir. Ya da sorununuzun ortak olduğunu bildiniz şu anda. Tek olmadığınızı anladınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlar. Yorum, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Çok da önemsiyorum. Ayrıca sorularınız olursa, bizimle paylaşmak istediğiniz bir şey de olursa yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Hepinize sevgiler.